Evet kıymetli misafirlerim, şimdi de içinizden biri. Şair, yazar, eğitimci, birbirinden değerli eserler olan bir şairimiz Sibel Çağlayan sizlerle. Buyurun efendim.
Yüreğinin şavkında sındığım memleketimin, güzel memleketimin güzel insanları. Sizi sevgiyle, saygıyla öncelikle selamlamak istiyorum. Zamanın yokuşlu yollarında bir nefes olmaya geldim ben. Hüzün bulutları dağılsın istiyorum artık. Bu sebeple kitabımdan bir mensur şiir seslendirmek istiyorum. Otobüsün içinde. Güneşli bir günde bindim otobüse dişçiye gitmek üzere. Akıp giden hayatın kareleri gözümün önünde. Bir ayakkabı boyacısı, yanında terlikle bekleyen müşterisi, belli ki akşam eve ekmek götürebilmenin sevinci ahenk katmıştı işine. Yüzünde acının izleri okunan genç bir kadın ilişmiş bankın kenarına. Uyuyakalmış 2 yaşlarındaki çocuğu kucağında, hayatın yükünü yüklenmişçesine taşıyor çocuğunu. Dikkatlice bakınca yüzlerde kaygı kopkoyu. Hayatın kıskacında salınıyor gölgeli bakışlar. Hayatın oyunu mu bu? Hayatın şamatası içinde sesleniyor uzaktan renk renk hercailer. Uzun hikaye. Hercaileri sevemedim gitti. Bilemiyorum. Diyemiyorum nedense. Güneşin ısıttığı kaldırımda sere serpe uyuyan köpeklere imrendim bir an için. Hayatın akıp giden kareler içinde kayıp gitti otobüsüm. Durdu başka bir durakta. Bu sefer kız oğlan ilişti gözüme. Kız mı daha çok seviyordu oğlanı, oğlan mı daha çok seviyordu kızı? Kız güzel, oğlan yakışıklı.
Oğlan uğurluyor kızcağızı. Sarıldılar çabucak. Oğlanın yüzünde bir gülümseme, yarım yamalak. Kız belli ki çok üzgün. Gösterdi üzüntüsünü bir daha sarılarak. Oğlan mı daha çok seviyordu kızı? Kız mı oğlanı? Teselli etti oğlan kızı. Kız bindi otobüse. İlişti gözlerim kıza kaçamak. Kız seviyordu oğlanı. Aşkın senfonisi yayılmıştı yüzüne. Dışarıdaki oğlana döndü bakışlarım. Hareket edince otobüs, oğlanın yüzünde konakladım. Ne yazık. Samimiyetsiz bir gülüş. Benimki sadece bir his. Sevemedim gitti hercaileri. Diyemiyorum nedense. Samimiyetsiz samimiyet kaçmaz gözümden. Konuşuyor tecrübe. Akıp gitti hayat gibi otobüsüm. Başka bir hayatın içine ve selam. Ben sıkışıp kaldım bir önceki karenin içinde.
Sibel hocamıza teşekkür ediyoruz. Yüreğine sağlık, kalemine sağlık diyoruz.